Üvey annem Sevil, kimin çocuğunu taşıyor? Kırmızı gözlü varlıklar evimizi sardı. Kerem, babasının yeni eşi, Sevil'in eve gelişiyle hayatının altüst olacağını nereden bilebilirdi ki? Başlarda her şey normal görünüyordu. Babası mutluydu, evlerine bir kadın eli değmişti. Ama Sevil'in hamileliği ilerledikçe evdeki huzur yerini tarifsiz bir korkuya bıraktı. Her gece kapılar gıcırdıyor, perdeler kendiliğinden havalanıyor ve duvarlarda insan boyunu aşan gölgeler dans ediyordu. Kerem bu tuhaflıkları babasına anlatmaya çalıştığında ise hep aynı cevabı alıyordu. Hayal görüyorsun oğlum, yorgunluktandır. Ancak Kerem gördüklerinin hayal olmadığından emindi. Bir gece mutfaktan gelen fısıltıları takip ettiğinde Sevil'i karnıyla konuşurken buldu. Ama bu normal bir konuşma değildi. Sevil sanki karnındaki bebekle değil, başka bir varlıkla pazarlık yapıyordu. Gözleri boşluğa dalmış, sesi buz gibiydi. O an Kerem, üvey annesinin sandığı gibi masum biri olmadığını anladı. Evdeki paranormal olayların merkezinde Sevil ve onun gizemli hamileliği vardı. Kerem, bu sır perdesini aralamak için araştırmaya başladı ve dedesinin eski kitapları arasında cinlerle ilgili korkunç bilgilere ulaştı. Kitaplarda bahsedilen belirtilerin hepsi evlerinde yaşananlarla birebir örtüşüyordu. Kırmızı gözlü, dumanlı varlıklar, gece beliren soğukluk ve en kötüsü cinlerin soyunu devam ettirmek için insan bedenini kullanabildiği bilgisiydi. Kerem artık tek bir şeye odaklanmıştı. Sevil'in karnındaki bebeğin ne olduğunu ve bu varlıkların evlerinden ne istediğini bulmak. Geceleri uyumuyor, koridorlarda nöbet tutuyor, Sevil'in her hareketini izliyordu. Bir gece yarısı Sevil'in odasından gelen acı dolu bir çığlıkla uyandı. Kapıyı açtığında gördüğü manzara kanını dondurdu. Sevil yatağında kıvranırken odanın köşesinde toplanmış kırmızı gözlü gölgeler ona bakıyordu. Sanki bir ayin yapıyorlardı. Kerem babasını uyandırmaya koştu ama babası derin bir uykudaydı. Sanki büyülenmiş gibiydi. Yalnız kalmıştı. O an anladı ki bu varlıklar sadece Sevil'i değil, tüm aileyi hedef almıştı. Kerem eline dedesinden kalma eski bir duayı alıp odaya daldığında gölgelerin ona döndüğünü hissetti. Soğuk bir nefes ensesine çarptı ve bir ses zihninde yankılandı. O bizden biri, karışma. Peki Sevil'in taşıdığı gerçekten bir bebek miydi? Yoksa ailenin sonunu getirecek bir felaket mi? Kerem, babasını ve kendini bu karanlık kuşatmadan kurtarabilecek miydi? Bu sır çözülürse cinlerin musallatı da bitecek mi? Hikayenin devamı ve Kerem'in mücadelesini merak ediyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere.